Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Acun Ilıcalı yaptığı açıklamaya göre Poyraz'ı diskalifiye etme durumu var. Ben kesinlikle Poyraz'ın diskalifiye olmasından yana değilim. Eğer siz de Poyraz'ın diskalifiye olmasından yana değilseniz lütfen videoya beğeni yapmayı unutmayın. Şimdi haberimizin ayrıntılarına geçelim. Acun Ilıcalı'nın katıldığı en son Survivor Ada Konseyi'nde üzen haber geldi. T V sekizin fenomen yarışmasında parkurun ve ada şartlarının zorluğu kadar yarışmacıların sağlık durumu da yarışmadaki seyrini etkiliyor. Acun Ilıcalı'nın Ada Konseyi'nde yaptığı açıklama hem yarışmacıları hem de izleyicileri oldukça üzdü. O isim Survivor'a veda etmek zorunda kalacak. Survivor iki bin yirmi bir sezonunda bomba gibi gelişmeler yaşanmaya devam ederken yarışmadan ayrılmak durumunda kalacak isim merak konusu oldu arkadaşlar. Her sezon T V sekiz akşam kuşağında ilgiyle izlenen Survivor'da yine heyecan dolu olaylar söz konusu. Yarışmacılar sakatlıklarından dolayı yarışmadan ayrılmak durumunda kalabiliyor. Bununla yüzleşmek zorunda olan yeni yarışmacıyı Acun Ilıcalı açıkladı ve herkes şaşırdı. Survivor Ada Konseyi'nde üzen haberin detayları gündemde araştırma konusu oldu. Survivor'dan elenme durumuyla burun buruna gelen yarışmacı kim? Poyraz'ın sağlık durumu hakkında Acun Ilıcalı pozitif görmüyorum dedi. Eğer Acun Poyraz'ın sağlığına kalıcı bir zarar verecekse yarışmaya veda edebileceğini söyledi. Poyraz'ın dizinde oluşan ödem nedeniyle Doktor Metin Kuş'tan rapor bekleniyor. Poyraz'ın Survivor'dan diskalifiye olup olmayacağı bir hafta sonra doktor raporu belli olduğunda açıklanacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.